Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim göğsümü genişlet, yükümü hafiflet, dilimin düğümünü çöz ki sözlerim anlaşılabilsin, derdimi anlatabileyim. Abiler, Suffa mektepleri dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Suffa öyle bir mektep ki onun muallimleri bir peygamberden, meleklerden ve ashabın ileri gelenlerinden oluşuyor. Biz geçen hafta Suffa'nın melek muallimlerinden Cebrail Aleyhisselam'ı işledik ve onu tanımaya çalışmıştık. Ama yarım kalmıştı biliyorsunuz ders. Onun dört görevinden sadece birincisi olan tebyini işlemiştik. Bugün kalan üç tanesini de işleyeceğiz. Bitireceğiz inşallah. Abiler, Cabir İbni Abdullah rivayet ediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün mescide geldi ve dedi ki, gece rüyamda Cebrail'i gördüm. Yanında Mikail de vardı. Cebrail başımın üstünde, Mikail ise ayağımın dibinde bekliyordu. Mikail Cebrail'e dönerek dedi ki, kim bu zat? Sana onun durumunu haber vereyim mi dedi. Ver dedi ve anlatmaya başladı. Vaktiyle bir hükümdar büyük bir saray yaptırıyor. O sarayda çok ihtişamlı bir sofra kurduruyor. Elçisini dışarı gönderiyor. Git halka haber ver. Bu sofraya icabet etsinler, onları davet ettiğimi söyle. Elçi gidiyor dışarı, halka bu sofraya davet ediyor, saraya davet ediyor. Kimileri çok memnun olup anında icabet ediyorlar. Kimileri kulaklarını tıkıyor bu davete. Kimileri ise elçiyle cedelleşmeye başlıyor. İşte o sarayın hükümdarı Allah'tır. O davet edilen saray ve sofra cennettir. O davet eden elçi de işte bu zattır diyor. Ve sonra bana döndü dedi ki, Ya Resulallah, her kim senin davetine icabet ederse Allah onların üzerine cenneti yazmıştır diyor. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bu müjdeyi sabah namazında cemaatle, ashabıyla paylaşıyor. Cabir İbni Abdullah da bunu bize aktarıyor. Şimdi abiler kaldığımız yerden devam edeceğiz. Neydi ikinci başlığımız? Talim. Talim neydi? Öğretmek. Bu özellikle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'de Cibril aleyhisselam yan yana gelmeleri tam anlamıyla bir talim gibi geçerdi. Bunu biz en çok nerede hissediyoruz? Ramazan aylarında. Allah Resulü'nün hayatında sekiz tane Ramazanı var. Ve Ramazan aylarında Cebrail aleyhisselamla birbirlerine karşılıklı Kur'an okuyorlar. Cibril okuyor, Resulullah dinliyor. Resulullah okuyor, Cibril dinliyor.
Son Ramazanındaysa her sene bir okurken son Ramazan'da iki kez okuyorlar. Yani toplam on sekiz kez karşılıklı birbirlerine Kur'an okuyorlar. Biz bugün buna mukabele diyoruz. Aslında mukabele dediğimiz şeyi de başlatan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Ama ilahiyatta bu mukabele diye değil de arz diye geçer. Zaten arzın ne olduğunu anlasak mesele çözülecek. Arz neydi? Bir talebenin öğrendiği bilgiyi muallimine belletmesiydi. Yani tam olarak bu. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam tekrar ediyor. Ama bu sadece hıfz veya zapt için de yapılmıyor. Ya da bizim gibi sadece sevap kazanmak maksadıyla yapılmıyor. Bunun başka maksatları da var. Ben size sadece üç tanesini söyleyeceğim bu maksatlardan. Birincisi, okuyuşu Cebrail'in refakatında öğrenmek. Tecvid dediğimiz, kıraat dediğimiz şey ancak bir muallimin refakatında öğrenilir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bunu Cebrail aleyhisselamla yapıyor. İki, nesh olan ayetleri bu arz sayesinde öğreniyor. Üç, anlamında, tatbikinde zorlandığı bazı ayetleri soruyor. Allah burada ne murad etti diyor. Ya da ben bu ayeti anladım. Geçen hafta anlatmıştık bunu. Bu ayeti anladım ama ben bunu hayata nasıl aktarabilirim? Hayata aktarırken nasıl anlamam gerekir diye soruyor. Üç şekilde oluyor. Daha fazla da var. Bize bu üç tanesi yeterli bugünlük. Bu yüzden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cibril ile görüşmek için tabiri caizse can atıyor. Geçen hafta da bununla alakalı bir hadis aktarmıştım size. Sahabe ne diyor biliyor musunuz? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok cömertti. Ama bazı günler öyle cömert olurdu ki biz kendi aramızda derdik ki bugün Resulullah'ın misafiri Cibril olmuş demek ki. Öyle can atarak, öyle heyecanla bekliyor o buluşmaları ve karşılığı da da böyle oluyor. Peki bir soru sorayım size. Dedi ki on sekiz kez karşılıklı Kur'an okudular. Bu Kur'an okuma sizce Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve Cibril kapalı kapılar arkasında mı yapmıştır? Yoksa sahabenin içinde bazıları da o görüşmeye şahit olmuş mudur? Belki de bu soruyu sormak istiyorsunuz da laf dersi bölmek için soramadınız. Nasıl olmuştur sizce? Açık mı olmuştur? Şimdi abiler e, bu soruya net kesin bir cevap vermek mümkün değil. Ama bazı rivayetleri alt alta koyduğumuzda o görüşmelere bazı sahabelerin şahit olduğunu anlayabiliyoruz. Mesela kim o isimler? Dört Raşid Halife. Abdullah İbni Mesud, Abdurrahman İbni Avf, Übey bin Kab, Zeyd bin Sabit. Bu sekiz isim orada olduğuna dair bazı çıkarımlar çıkarabiliyoruz. Nereden çıkarıyoruz? Mesela İbn Abbas'ın bir rivayeti var. Diyor ki her sene Resulullah bir defa Cibril'e Kur'an okurdu. Kur'an'ı arz ederdi. O arz esnasında İbn Mesud da orada hazır bulunurdu.
Mesela şöyle bir rivayet var. Sahabenin bazısı bazısına diyor ki, siz de Kur'an okuyorsunuz, biz de Kur'an okuyoruz. Ama biz Kur'an'ı Cebrail tazeliğinde okuyoruz. Bu cümleyi kim kurabilir? Cebrail'in getirdiği tazeliğe şahit olan, bilen birileri kurabilir. Buradan yola çıkarak söz. Bu sekiz isim. Peki neden bu sekiz isim? Yani neden daha fazla değil? Belki daha fazladır da bu sekizini tespit edebiliyoruz. Çünkü bu sekiz isim Kur'an'ın tatbikinde ve bugün o mushaf haliyle elimizde bulunan Kur'an'ın o tatbikinde en kilit rolü oynayan, özellikle o saydığım son üç isim en kilit rolü oynayan insanlardı. Bu yüzden o sekiz isim. Neydi bir sonraki başlığımız? Tatbik. Yani neydi tatbik? Fiili olarak gösterme. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bazen soruya cevap verir, bazen de fiili olarak gösterirdi. Mesela zatın biri geliyor, Ebu Davud'da geçiyor bu rivayet. Ey Allah'ın Resulü, bana abdesti anlatır mısın diyor. Anlatabilir mi? Anlatır. Ama ne yapıyor Efendimiz o gün? Bana bir kap su getirin. Ve orada güzel bir abdest alıyor. Sonra o zata dönüp diyor ki abdest işte budur. Sonra Müslim'de geçen bir rivayet var. Zatın biri geliyor. Ya Resulallah, bana beş vakit namazın vakitlerini anlatır mısın diyor. Anlatabilir mi? Anlatır. Ne yapıyor peki Resulullah? İki gününü bizimle geçir diyor. İki gününü bizimle geçir. Tamam ya Resulallah. Sabah namazından yatsı namazına kadar namazları ilk vakitte kılıyor. Vakit girer girmez kılıyor Efendimiz. İkinci günse son vakitte kılıyor. Sabahtan yatsıya kadar. Yatsının bitirdikten sonra da cemaate dönüp diyor ki o bana namazın vakitlerini soran kişi burada mı? Buradayım ya Resulallah diyor. Şimdi anladın mı diyor namazın vakitlerini? Anladım ya Resulallah. Bazen ne diyor? Birçok sahih hadis kitabında geçen bir rivayet. Namaz için bana bakın, ben nasıl kılıyorsam öyle kılın diyor Efendimiz. Şimdi bu rivayetler Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle öğretiyor, böyle tatbik ediyor fiili olarak. Ama aynı şekilde Efendimiz'e de Cebrail aleyhisselam böyle fiili olarak tatbik ettiriyor. Mesela ne diyor bir rivayette? Ya Resulallah bana bak, ben nasıl alıyorsam abdesti öyle al diyor. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de orada gördüğünün aynısını alıyor ve aynısını sahabeye anlatıyor. Sahabe de aynı şekilde tabiine ve diğerlerine anlatıyor. Mesela Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki başka bir hadiste, Cibril bana iki defa imamlık yaptı. Nerede? Kabe'de. Nasıl yapıyor abi? Bu sefer sabah namazından değil, öğle namazından başlıyor Cibril. Öğleden yatsıya ve bir sonraki sabah namazına kadar bana beş vakit namaz kıldırdı ve namazın ilk vaktinde kıldırdı.
Ertesi günde tam tersi son vakitte kıldırdı. Ya Resulallah namaz bu iki vaktin arasında kılınır dedi. Ne yaptı? Tatbik etti. Peki Efendimiz ne yaptı? Gördüğünün aynısını ashabına aktardı. Ashabı da bize aktardı. Efendimiz böyle öğreniyor ve sahabeye de böyle aktarıyor. Dördüncüsü başlığımız tegaber. Neydi tegaber? Haberdar etmek. Peki şunu sormayacak mısınız? Vahiy meleği Cebrail aleyhisselam. Zaten yani vahiy ne demek? Haber getiren demek. E bu haber getiren bir melek için biz neden böyle bir başlık attık? Zaten bilinen bir şey bu. Yani ne diye bunu attık diye sorarsanız bununla alakalı aslında çok işimiz var bugün. Duymuşsunuzdur bu itirazları. Cebrail aleyhisselam vahiy dışında bir şey getirmedi diyenler var ya, Allah Resulüne sadece Kur'an ayetlerini getirdi, onun dışında başka bir şey götürmedi, getirmedi, söylemedi diyenler var ya, o yüzden böyle bir başlık attık. Mesela Efendimiz'in sallallahu aleyhi ve selleme Cebrail aleyhisselam nerelerde haber vermiştir desek, Hayber günü. Bir et yiyeceği anda Cebrail aleyhisselam gelip ne diyor? Ya Resulallah yeme o eti. O ette zehir var. Mesela yine geçen hafta anlatmıştık. Hatip bin Ebi Beltea cariyesi Sare'ye bir mektup yazıp bir durumdan, gizli bir durumdan haberdar edeceği anda kimsenin bilmediği o mektubu Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Cibril gelip haberdar ediyor, haber veriyor. Hazreti Ali ve Hazreti Zübeyir'i görevlendirip gidip o mektubu bulup imha ediyorlar. Mesela bir gün namaz kılıyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Namazın bir anında terliklerini çıkarıp atıyor. Sahabe de ayakkabılarını çıkarıp atıyor. Namaz bitiyor. Efendimiz diyor ki siz niye çıkardınız diyor. Ya Resulallah sen çıkardın diye biz de çıkardık. Herhalde dedik bu yani sen yaptıysan vardır bir hikmeti. Efendimiz diyor ki bana Cibril geldi dedi ki ya Resulallah terliğine necaset bulaşmış. Ben de o yüzden çıkardım attım diyor. Haberdar ediyor mu? Haberdar ediyor. Yani buralara kadar haberdar ediyor. Ve aslında bu rivayeti bize Hazreti Ömer başka bir konu vesilesiyle de aktarıyor. İfk hadisesinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i teskin etme adına geliyor yanına. Ya Resulallah bir gün hatırlıyor musun? Namazda senin terliğine necaset bulaşmıştı diye Cibril yanına geldi. Seni bundan haberdar etti. Evet ya Ömer. Ya Resulallah terliğine bulaşan necaseti haber verip seni temizleten Allah hanımına atılan iftirayı bildirip onu temize çıkarmaz mı? Çıkarır ya Resulallah diyor. Ve Allah Resulü'nü orada teskin ediyor aslında. Ve arkasından da zaten onunla alakalı ayetler iniyor. Mesela ne diyor Efendimiz? Cebrail bana geldi, komşu hakkından o kadar bahsetti ki neredeyse komşumu bana mirasçı kılacak zannettim.
İbni Ömer bir gün gidiyor evine. Abdullah İbni Ömer. Bakıyor ki ev halkı bir koç kurban etmiş. Soruyor onlara. Onun Yahudi bir komşusu var. O komşumuza da verdiniz mi diyor. Yahudi komşuya. Yahudi'ye niye verelim diyorlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki diye bu hadisi aktarıyor ve onlara vermesi gerektiğini söylüyor. Şimdi ayet değil. Ama nereden gelmiş? Cibril bildirmiş. Cibril bildirmese nereden bilecekler bunu? Bilemezler. Ve mesela yani bununla alakalı hadis kitaplarını açtığınız zaman onlarca değil yüzlerce hadis bulacaksınız. Cibril geldi bana dedi ki, Cibril geldi bana dedi ki diye başlayan yüzlerce hadis bulacaksınız. Mesela ne diyor? Ya Resulallah ümmetine söyle telbiye anında seslerini yükseltsinler. Yani tabii hepsini burada anlatıp da vaktimizi böyle doldurmayalım. Zaten yetmiştir size burası. Yani Cebrail aleyhisselam Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bilmesi mümkün olmayan ama bilmediği zamanda da hakkında söz söyleyemeyeceği konular hakkında bilgi vermiştir. Anlaşıldı mı? Bununla alakalı örneklerle devam edeceğiz. Osman bin Mazun vefat ediyor. Çok büyük bir sahabe. Efendimiz de onu inanılmaz seviyor. Size şöyle aktarayım, anlatayım onun ne kadar sevdiğini. Küçük oğlu İbrahim var ya, Resulullah'ın son doğan çocuğu. O vefat ettiğinde Osman bin Mazun'un yanına defnediyor onu. Çok seviyor onu. Ayşe annemiz aktarıyor. O vefat ettiğinde Allah Resulü öyle bir ağlıyor ki sakalı gözyaşından sırılsıklam oluyor. Sakalından akan o gözyaşları kefeni ıslatıyor. Böyle ağlıyor. Böyle seviyor onu. O anda Ümmül Ala diye bir hanım var orada. Tabi bu hali de görünce şöyle diyor. Ey Osman, ne mutlu sana. Kuş oldun, cennete uçtun. Efendimiz bir dönüyor şöyle. Nereden biliyorsun diyor sen cennete gittiğini? Ben diyor Allah'ın peygamberiyim. Ben bile böyle bir söz söyleyemiyorum. Sen nasıl söyleyebiliyorsun bu sözü? Abiler bakın. Cenaze ve düğünler insanların duygularının en yoğun olduğu günlerdir. Cenaze ve düğün. Bu duygu yoğunluğundan dolayı da sınırları çok kolay ihlal edebiliyor insanlar. Özellikle düğünlerde, mesela Anadolu düğünlerinde buna şahitsiniz. Mesela tesettürlü bir hanım ne de olsa bir kere evleniyor diye başını açıp saçını yaptırırdı. Şimdi pek kalmadı diye biliyorum ama eskiden, ya bundan on sene önce, on beş sene önce inanılmaz derecede vardı.
Bir defa işte düğün veya cenazede işte sınırlar ihlal edilirdi. Resulullah'ın yapma dediği şeyler yapılırdı cenaze adı altında. Çünkü duygular çok yoğun ve duygular orada ihlal edilebiliyor. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o anda bile, o hüzün anında bile bir hududun ihlal edilmesine müsaade etmiyor. Bir günde bir düğüne katılıyor. Rebi binti Muhafız isimli bir hanım sahabe evleniyor. Efendimiz düğüne iştirak ediyor. Düğüne girdiğinde tabii insanlar çok seviniyor. Orada küçük çocuklar da ellerinde defterle Resulullah'ı karşılıyorlar. İlahiler ve neşitler okuyorlar. O okudukları ilahilerin içinde, neşitlerin içinde Bedir ashabının özelliklerini anlatan, onları öven şeyler de var. Ve bir ara söz nasıl oluyorsa oluyor. İçlerindeki çocuklardan bir tanesi diyor ki aramızda geçmiş ve gelecek şeylerin ne olduğunu, ne olacağını bilen Allah'ın bir peygamberi var. Efendimiz bunu duyduğu anda hayır diyor, hayır. Ben de bir beşerim ve vallahi ben yarın nefsime ne olacağını bilmiyorum. O anda anında müdahale ediyor Efendimiz. Peki abiler, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem müjdelemedi mi cennetle? Yani demin mesela hanım sahabeye sakın dedi öyle söyleme. Peki müjdelemedi mi Efendimiz? Müjdeledi. Yani Allah Resulü eğer bildirilirse bildirdi. Kendisine bildirilmediği zamansa o alanda söz söylemedi. Mesela Aşere-i Mübeşşere, cennetle müjdelenen on sahabe bildirdi mi Efendimiz bize? Bildirdi. Said İbni Zeyd rivayet ediyor bu hadisi. Diyor ki Efendimiz bir gün girdi mescide, arka arkaya on kişinin ismini saydı. Ve oradaki dokuz kişiyi sayıyor. Sahabe dikkatli, bizim gibi uyumuyor. onuncuyu saymadın diyor. İstemeye istemeye de onuncusunun kendisi olduğunu orada söylüyor. Aktarıyor Efendimiz, veriyor. Hazreti Hatice annemizin cennetlik olduğunu söylüyor. Ayşe annemizin cennetlik olduğunu söylüyor. Hatta hatta benim haneme cennetlik olmayan hiçbir hanım girmez diye bütün hanımlarını cennetle müjdeliyor. Ammar bin Yasir'i cennetle müjdeliyor. Hatta nasıl öldürüleceğini, kimler tarafından öldürüleceğini de söylüyor. Ebu Zer'i cennetle müjdeliyor. Selman-ı Farisi'yi cennetle müjdeliyor. Ama bildirildiği zaman müjdeliyor. E, Efendimiz aynı zamanda cehennemlikleri de müjdeliyor. Mesela Uhud Savaşı. Kuzman adında birisi var. Cengaverce savaşıyor Müslüman saflarında. Yani Allah Resulü'nden bu rivayet gelmese, biz onu Efendimiz'e bildirilmese büyük bir sahabe kahraman diye belki bugün anlatıyor olacaktık. Kuzman adında birisi yiğitçe, cengaverce savaşıyor, çarpışıyor.
Diyorlar ki ya Resulallah Kuzman'a bak. Nasıl yiğitçe çarpışıyor. Ne diyor Efendimiz? O ateştedir diyor. O cehennemdedir. Şaşırıyor sahabe. Elinde kılıç, müşrikleri teker teker biçiyor. Nasıl ateşte olur diyor bu adam. Sonra küçük bir yara alıyor. O yaranın acısına dayanamayıp kendini orada savaşın ortasında öldürüyor. Sahabe bu sahneyi görünce sadakte ya Resulallah diyorlar. Sadakte. Ve bil hakkı netakte ya Resulallah. Sen doğru söyledin ve yalnızca hakkı söyledin ya Resulallah. Huneyn sonrası münafıklar bir yalan atıyor ortaya. Huneyn'i anlattım size. Hani Huneyn'deki ganimeti artık çok iyi derecede bildiğinizi düşünüyorum. İnanılmaz bir ganimet kalıyor Huneyn'de. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o ganimeti nasıl dağıtıyordu? Kalpleri İslam'a ısınsın diye, yani İslam'a şöyle bir adım yakın olan insanlara bolca o ganimetten dağıtmıştı, pay vermişti. Münafıklar bir iftira atıyor ortaya. Bir yaygara koparıyorlar. Peygamberimiz için diyorlar ki o ganimeti kendi akrabalarına dağıtıyor. Ve bu yaygaraya inananlar oluyor. Yaygara gitgide büyüyor. Hatta Ensar'la da bir konuşması var biliyorsunuz. Onu da anlatmıştık. Efendimiz o yaygarayı ortaya atanlara hiçbir şey söylemiyor. Ama içlerinde bir zat var. Zülhüveysira isimli birisi. Allah Resulü geçerken şöyle bir cübbesinden tutup çekiyor. Şöyle cübbeye asılıyor. Ey Muhammed adil ol diyor. Efendimiz şöyle bir dönüyor. Hatta o cübbeyi çektiği zaman şu boynunda da bir iz çıkıyor Efendimizin. Dönüyor. Allah'tan korkun diyor. Eğer ben adil olmazsam kim adil olur? Ve sonra dönüyor ne diyor biliyor musunuz o zat için? Bu zat öyle bir hale gelecek ki siz onun namazına baktığınız zaman kendi namazınızdan utanacaksınız. Öyle hüşu içinde, öyle heybetli. Namaza bak diyeceksiniz ya. Adama bak ne mübarek adam. Nasıl namaz kılıyor diyeceksiniz. Orucunu gördüğünüz zaman kendi orucunuzdan utanacaksınız. Ama o okun yaydan çıktığı gibi dinden çıkacak. Peki zaman bu sözü doğrulattı mı? Doğrulattı. Bu zat nerede çıktı karşımıza biliyor musunuz? Hazreti Ali'nin daha sonra da ümmetin başına bela olan haricilik fırkası var ya. O haricilik fırkasının başındaki en tepedeki iki üç isimden birisi de bu zat oldu. Vallahi doğru söyledin ya Resulallah. Peki Allah Resulü bildirilmeseydi bunu nereden bilirdi? Bildirilmeseydi bu konu hakkında söz söyler miydi? Hayır.
Ona bildirildi, o da bize aktardı. Ve Efendimiz aynı zamanda cennetlikleri, cehennemlikleri bildirdiği gibi şehit haberleri de verdi. Mesela Uhud Dağı'nda yürüyorlar. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman var yanında. Bir gürültü kopuyor ve Uhud Dağı sallanıyor. Ne diyor Efendimiz? Ey Uhud, sakin ol. Üstünde bir peygamber, bir sıddık, iki tane de şehit var. Ne dedi aslında Efendimiz? Ya Ebu Bekir, sen yatağında vefat edeceksin. Ey Ömer, sen şehit edileceksin. Ey Osman, sen şehit edileceksin. Zaman haklı çıkardı mı? Vallahi çıkardı. Aynı şekilde Hazreti Ali savaş bittikten sonra yanına geliyor. Ya Resulallah, bugün de nasip olmadı. O gül yüzlü ölüm, o şehadet bana yine nasip olmadı ya Resulallah. Ne diyor Efendimiz? Sabret ey Ali, sabret. Saçından akan kanlar sakalını boyayacak. O gün göreyim senin sabrını. Ve Hazreti Ali o hain kılıçlar altında şehadeti yürüdüğü zaman başına aldığı darbe, başından akan kanlar sakalını boyattı. Ve tarih o anda bu sözü haklı çıkardı ki zaten söz Allah'tan gelen bir sözdü. Peki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e bildirilmeseydi bilebilir miydi? Bildirilmeseydi bu konu hakkında söz söyler miydi? Asla. Mesela kıyamete ait şeyler söyledi. Bazen Allah hakkında şeyler söyledi. Biz buna ne diyoruz? Kutsi hadis diyoruz. Hadis kitaplarında Allah bana dedi ki diye başlayan hadislere biz kutsi hadis deriz. Çok net bir tabir olsun. Yani bir hadisi gördüğünüz zaman Allah bana dedi ki diyorsa Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bu kutsi hadistir. Kutsi hadis nedir? Kur'an'da olmayan ama Allah tarafından Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bildirilen meselelerdir. Kutsi hadisler. Yani bu konuda da Allah hakkında birçok şey anlatıyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize. Allah bana dedi ki, Allah bana şöyle söyledi, Allah böyle emretti diye. Peki bildirilmese bu alanda söz söyleyebilir mi? Hayır. Mesela Efendimiz gaybi bilgiler veriyor. Bugün bahsettiği hadisleri hepimiz yaşıyoruz. Ve birçok konuda da haber veriyor Efendimiz. Şöyle olacak, şöyle, şu şöyle olacak, bu böyle olacak. Mesela Ammar bin Yasir'in şehadeti. Ya, gaybi bir haber. Ve seni baği bir topluluk, isyankar bir topluluk katledecek diyor. Ve aynen dediği gibi oluyor. İsyankar bir topluluk tarafından öldürülüyor. Ve peki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu gaybi haberi nasıl verebiliyor? Şimdi gayb Allah'ın bir sırrıdır. Gaybı kimse bilemez. Değil mi? Allah Teala öyle buyuruyor. Ama ben size yine Kur'an'dan bir ayetle Peygamberleri istisna tuttuğunu söyleyeyim. Cin suresi otuzuncu ayet. otuzuncu ayet. Gaybı sadece Allah bilir. Ama bunun belli kısmını dilediğini peygamberlerine bildirir diyor. Evet abiler, bugünkü dersimizi de inşallah böyle noktalayalım. Cebrail aleyhisselam bahsini de kapatmış olalım. Allah inşallah istifade edenlerden eylesin bizi. Artık Suffa derslerini de inşallah bu dersle beraber noktalamış olduk. Bundan sonraki derslerimize kaldığımız yerden, kaldığımız gün ve saatinde devam edeceğiz.